Arkadaşlar, bugün ok oyunu olan Stick Fight Archer oynuyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Tamamdır. Oynayalım level 1'e. Level 1'e. Bu muydu yani? Of, ama zor gibi. Ve kazandık. Tamamdır. Bu çok kolay oldu. Bir dakika. Çıkış. Çok sıkıcı bir reklamla karşı karşıya kaldık. Bana hangisi gelecek şimdi? Ve of.
Bu da kolaydı.
Hakikaten çok kolaydı. Arkadaşlar, ikinci olarak
Yay geldi.
Hayır. İkinci ok oyunu videosunda farklı bir uygulama kullanacağım. Yani bu Stick Fight Archer yerine bir dakika. Başka bir uygulama kullanacağım. Adını şimdi vermeyeyim. Dragon Ball neresi ya? Ama bu oyunda zormuş ha. Ha, headshot geliyordu. Ve 3 yıldız. Bir defa bana güzel bir yay verse.
Bu geldi.
Bir dakika, o neymiş? Bakmak istiyorum. Bu yay mı? Yok, başka bir şeydir. Yay olması imkansız. Tamamdır. Headshot ve bitiriş. Yine bu geldi ya.
Yine zümrüt.
Sıkıcı bir reklam daha. Bekleyeceğiz.
Bir de çıkamıyoruz. Ben en iyisi durdurayım. Aha evet. Tamamdır, bu geldi. Ama bu daha iyi. Of. Bana da onlardan gelse süper olacak da.
Doğru.
Ha bu arada arkadaşlar CityCraft'ta çok güzel çok güzel bölümlerle karşınızda olacağız. Mesela çok süper yeni modlarla.
Evet.
Hatta mod tanıtımı bile yapabilirim. Kahramanlar da. Headshot. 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 Ha yeter ya. Yağmur ya artık. Ve winner winner chicken dinner. O yüzük gelseydi iyi olurdu. Bu nedir ya? Headshot. Güm. İki kere headshot. Ve of. Bana çok iyi headshot attı. Ve dı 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 dit. Tekrar çık. Tekrar. Güm. Ne? Adamın üzerine düşen ölü onu vurmamı engelledi. Hayır, öleceğim. Oh ve bitiş. Victory. Ha yeter ama çok saçma şeyler geliyor. Kahramanlar da sizden değil. Yeter. Hayır. Hoptek. Hoptek medeniyeti. Bir film izlemiştim. Neyse. Çok saçma oldu. Siz anlamayacaksınız. Kardeşim de anlamadı.
Ha bir de bu şeyler var ya, heykeller çok. Yani bir filmde izlemiştim robotlar. Hadi hızlı. Evet. Tamamdır.
İyi zümrüt.
Yapma. Şuna bir. Şuna Allah. Of, son anda kurtardım. Aa, yeter ama ya. Yağmur ya artık. Ve güle güle. Yapma. Yapma. Şu Hidden Ball güzel. Tamamdır.
Hidden Ball geldi.
Susabilir misin? Şu neymiş? Al. Al.
Kela tata.
Sus. Antik. Aa, ikili güzel. Ama ikili bir adamı ikili isabet ettirmek zor iş. Ya bu adamda da ne bal varmış ya. Tamamdır. Dur dur. Evet. Bu defa bu geldi. Şuradan. O neydi? Bir dakika. Bu bununla aynı şey. Peki buna ne konuluyor acaba? Bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Devam edelim. Tamamdır. Bu oyundan sonra videomuzu bitireceğiz. Yağmur ya artık. Ya adamı nasıl kalkan gibi kullandı ya. İzin vermem. Ve headshot'ta bitiriyoruz.
Abi şu kafalara bak.
Ya bu nedir ya?
Şu kafalara bak.
Tamam.
Ve bu da olsun. Tamamdır. Bir videonun daha sonuna geldik.
Ben bu kafalarla bilgisayar.
Hepinize görüşürüz. Bye.